Yardım etmem diyor.
Ya o da çayı.
Çay etmem. Ne dedim ya?
Abi o köşeye çekebiliyorsan o köşeye çek.
Abi Necdet abi buradan çıkartacağım. Necdet abi sen in şuraya.
Kay oraya kay. Getir onu, getir buraya.
Nereye?
Şeydir, oltanın dibinden geç.
Ha, ama buradan aşağı in. Ama gidiyor, sola doğru gidiyor.
Oltanın dibinden geç, sen o köşeye geç.
Gel hele gel. Sen ver bayan ya. Evet. Onu getir, yavaş yavaş getir onu. Ha.
Aşağı in ki kendini duvara vurmasın. Vurursa gider.
Duvara duvar yok yok.
Neyse güneşe doğru bu tarafı arkaya alacaksın güneşi.
Niye gözünü çekiyorsun sen? Vallahi billahi ya. Bir türlü bu yönetmenliği öğretmedi gitti ya. Ya bizi çekecek ya da değil mi?
Kalamarı da açmışım. Çekmiyor kalamarı namussuz.
Yavaş yavaş çabuk. Bu ya yakalamış zaten iğneyi. Al götür, biraz daha götür.
Aha. He, aşağı çek. Beni böyle gitti zannettim.
Sen oynarsan o kamerayla oynarsa nasıl bırakacaksın şimdi sen?
Daha da çek o bu çay soğursa çay içmem.
Burada gel aşağı in sen.
Hele o zili sök lo.
Nasıl çekeyim?
Bu adeti yabani. Götümü çekme ha.
Ama
Tamam.
Sahneyi izleyeyim dedim, o yüzden zili çekmedim. O sahne güzeldi. Nasıl eğiyordu ama. Bırak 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 gitsin. Ha, zili mi çekelim? Zili al.
Evet, balıkçılardan kim kalmış ki?
Acele etme, acele etme. Acele etme Necdet abi. Acele etme. Yorulsun.
Ali Kemal Sunal bu şahitsiniz. Bu balık kaçacak.
<laughs> Kaçar da iyisi. Kaçarsa.
Al hadi al. <laughs> Balık kaçacak.
He. Bu balık maşallah seninkinden daha büyüktür.
Hala hala. Yok lo. Yok abi, benimki kadar yok. Dikkat et. Yok abi, benimki kadar yok.
Var var, seninki kadar nasıl yok? Gel gel bakalım bir kameradan. Abi dur dur dur. Dur la, bir dur bir dur bir dur bir dur.
Abi bakacağız şimdi.
Valla seninkinden büyüktür Mesih.
Ya abi yok diyorum ya. Gerçekten yok.
Abi öyle deme.
Evet hadi benimkinden büyük olsun hadi.
Var var, iyidir.
Yakışıklı çıkıyor mu?
Evet.
Tamam, kapat şimdi.
O kadar.
Benimki de çaldı ha, orada az önce gördüm.
Zili sök istersen yoksa.
Ya büyüktür diye düşündüğüm için.
Yok la.
Sen bunun üstüne mi getirmişsin? Altında mı? Üstünde.
Onun altındadır bence ya.
Yok, üstünde.
<clears throat>
Sen derin.
Ya inan ki balık götürmüş oraya. O kadar gitmemişti.
Nesi? Yani böyle gerçekten misin?
Bence boyluydu ya bu.
Abi büyüktür.
Büyüktür.
Ya vallahi.
Gel.
Oo.
Hele şey yap, o zili sökelim. Hele kepçe getir.
Kepçe nerede var?
Necat Hoca. Necat Hoca. Kepçe getir. Büyüktür büyük. E gel yardıma o zaman. Yusuf abi.
Gelmez.
Geleyim.
Yok. Bir dakika. Oo.
Abi hele. Şşş. Necat Hoca. Daha gel yardıma, büyük büyük.
Bir şey olmaz o. Panik yapma, sıkıntı yok.
Sen gel buraya Yusuf abi.
Yok yok, sıkıntı yok. Bekle bekle.
İnan ki siz bunu bıraksanız var ya.
Yorulsun yorulsun, acelesi yok.
Bırak biraz kalemeri, bırak gevşet biraz gitsin.
Gevşetiyor mesela, kalamar gevşetmiyor ki.
Biz tutarsak böyle sağlam tutarız ha.
Necdet abi. Aşağı insene babanın kayına.
Abi o köşeye getirsene Yusuf abi.
Yok.
Bence o köşeye getir.
Yok lan. Necdet abi getirir, sıkıntı yok. Bir dakika Necdet abi sana getireceğim. Ben sana getireceğim. Oo, çok güzel. Abi
Abi dikkat et ha.
ağzını yırtma. Sal gitsin. Şey yapma.
Sal gitsin biraz, şey yapma.
Yorulsun abi, yorulsun, sal. Abi çok büyük, öyle çekim.
Dur abi ya masanın niye beni çağırıyorsun? Ben anlamadım.
Ama havada kaldırdın ya, ondan diyorum ben.
Havada kaldıracak bu kadar.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Neyse, kamera açık kalsın. Süleyman abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Rast gelsin abi.
Eyvallah abi, hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Vallahi digo qeyvral 2 kilo yani. Bazı bazı bazı. Selamünaleyküm.
Valla baş. Aleykümselam. Çoğu.
İşte İsmail abi açlara nalaçlara bilme usta yok mu ha?
Hadi ya, hadi daha gel.
Dur vay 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 vay.
İyi mi?
İyi.
Dur dur. Miraç dur.
Güzel.
Bekle, arabayı çekeceğiz.